Evet değerli arkadaşlar, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii bizler bu şehirde büyüdük. Burada belli bir çağa kadar burada yaşadık. Daha sonra eğitimimizi, kimimizi, işimizi yürütmek üzere bu şehrin dışına çıktık. Bizler hasbelkader İstanbul'a giden hemşerilerinizdeniz. Ve İstanbul'daki derneklerimizin çatı kuruluşu olan Trabzon Federasyonu'nun yöneticileri olarak şu anda aranızda bulunuyoruz. Bugün Trabzon'umuza geliş amacımız şu: Trabzon'umuza yeni gelen valimize bir hoş geldin ziyaretinde bulunmak. Trabzon'umuzda çok güzel çalışmalar yapan Büyükşehir Belediye Başkanımızla bu çalışmalar hakkında bilgi almak, kendisiyle Trabzonluların sıkıntılarını paylaşmak, İstanbul'daki Trabzonluların sorunlarını aktarmak, iletmek adına görüşmelerimiz olacak. Bu meyanda buraya gelmişken biz uzak yoldan geldiğimiz için zamanı da çok rentable kullanma adına aynı zamanda Karadeniz Teknik Üniversitesi ki şehrimizin en önemli ve Türkiye'nin köklü üniversitelerinden birisi olan Teknik Üniversitemizin idare heyetiyle de bir araya geleceğiz.
Tamam, çok sağ ol. Ben bakıyorum. Tamam Ömer.
Sayın Rektörümüzle ve Rektör Yardımcımızla bir araya gelip yine şehirdeki eğitimi, şehirdeki kültürü, şehirdeki diğer gelişmeleri, Teknik Üniversite olması münasebetiyle sanayi konusunu, bu şehirde neler yapılabilir, bizler üniversiteye neler katabiliriz, üniversite bu şehire neler katabilir, biz ona nasıl katkıda bulunabiliriz, bunları değerlendireceğiz.
Komplex
Ve aynı zamanda Trabzon'umuzun ve Türkiye'nin önemli bir markası olan Trabzonspor'umuzun da yöneticileriyle tekrar bir araya gelip Trabzonspor'un bundan sonraki sürecini değerlendirip bundan önceki süreçle ilgili çalışmalar hakkında bilgi alıp bir durum değerlendirmesi yapacağız. Tabii bütün bunları yaparken ve bunları yapmak için yola çıkmış ve buraya gelmişken dedik ki ya bizim Trabzon'umuzun yerel basını da çok önemli. Hakikaten Türkiye'de hiçbir ilde olmayacak veya çok az ile nadir olacak ciddi bir yerel basın var Trabzon'da. Yerel basınımızla da bir araya gelelim. Bunların sorunlarını da değerlendirelim, dinleyelim. Biz neler yapabiliriz? Onlar bizim çalışmalarımızı kamuoyuna nasıl iletebilirler? Ortak çalışma alanları oluşturabilir miyiz? Bunları değerlendirmek için şu an aranızda bulunuyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi tamamen spontane bir toplantı yapıyoruz. Herhangi bir basın metni hazırlamış değiliz. Çünkü biz siziz, sizler de bizsiniz. Biz hasbelkader şu an için gurbetteki Trabzonlarız. Siz burada yaşayan Trabzonlularsınız. Ama süreç içerisinde belki şartlar bizi buraya getirecek, sizleri gurbete çıkartacaktır. Dolayısıyla Birbirimizden farklı değiliz, ayrı değiliz. Aynı toprağın, aynı duyguların insanlarıyız. Burada yaşanan, yapılan, yapılacak olan her şeyde sizin hakkınız, sizin söz hakkınız olduğu gibi bizlerin de söz hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu duygularla tamamen sizin yönelteceğiniz sorular doğrultusunda bir birliktelik olacak. Birlikte biraz sonra da bir kahvaltımız olacak. Aslında biz sizleri dinlemeye geldik. Sorularınız varsa biz sizlerin sorularınızı almaya hazırız. Yaklaşan bir yerel seçimler var. Tabii yerel seçimlerle ilgili sorularınız olabilir. İstanbul'daki STK'larla ilgili sorularınız olabilir. Benim aklıma gelmeyen başka sorularınız da olabilir. Her türlü soruya açığız.
Evet, Kuzey Ekspres Gazetesi ve Akçaabat'ın Sesi İnternet Haber Sitesi Köksal Ustaoğlu. İstanbul'da daha doğrusu dışarıda yaşayan demiyoruz da tabii İstanbul'da yaşayan bir kişi olarak veya federasyon olarak, başkan olarak Trabzon'u dışarıdan nasıl görüyorsunuz? Siyasal bakımından, spor bakımından, çalışma bakımından her anlamda Trabzon'u dışarıdan nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben tabii bu sorunuzu cevaplandırırken hem Trabzon'u nasıl gördüğümü hem de nasıl görmek istediğimi anlatmaya çalışayım.
Evet.
Her şeyden önce tabii ki Trabzon bütün Türkiye'deki diğer iller gibi bir gelişim kat etme, merhale, aşama kat etme çabası, gayret içerisinde. Buradaki yerel yöneticilerimiz, belediye başkanlarımız, valimiz, kaymakamlarımız tabii ki bu duygu ve düşüncelerle burada bir gayret içerisindeler. Ama bizim dışarıdan baktığımız zaman daha fazla olmasını arzu ettiğimizi de belirtmek isterim. Çünkü Trabzon İstanbul'un tarihinden dahi eski bir tarihe ve geçmişe köklü bir tarihe sahip bir il. Dolayısıyla Trabzon'umuzu biz daha gelişmiş bir Trabzon olarak görmek istiyoruz. Trabzonluları daha aktif görmek istiyoruz. Benim tespitime göre buradaki Trabzonlularla buranın dışındaki Trabzonlar arasında bir kopukluk söz konusu. Ben İstanbul'da yaşadığım için bu İstanbul için yaşadığım bir algı. Ancak İzmir'de yaşayan, Bursa'da yaşayan, Ankara'da yaşayan Trabzonlar için de çok farklı olmadığını düşünüyorum. Oysa bizim daha fazla kucaklaşmamız gerekir diye düşünüyorum. Buradaki Trabzonlar da İstanbul'la daha fazla irtibat halinde olmalı. Bizler de burayla daha fazla içli dışlı olmak durumundayız. Eskiden 18 saatte, 20 saatte, 23 saatte otobüsle gidip geliyorduk. Ama bu iletişim çağında 1 saat, 1,5, 2 saat sonra Trabzon'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon'a gelebildiğimiz bir ortamda bizim duygusal manada da daha yakınlaşmamız gerekli olduğu inancındayım. Dolayısıyla Bu sürecin başlangıcı olarak bunu düşünebilirsiniz. Bundan sonraki STK'lar, STK temsilcileri olarak bizler Trabzon'a daha yakın olmaya çalışacağız. Daha fazla, daha sık gelip gitmeye çalışacağız. Buranın sorunlarını daha fazla ele almaya, değerlendirmeye, buraya daha fazla katkıda bulunmaya gayret edeceğiz. Bu iş adamları nezdinde olabilir, siyasiler nezdinde olabilir, bürokrat nezdinde olabilir. Çünkü bu şehir bizim şehrimiz. İstanbul'da yaşadığımız bir şehir ama ben biraz önce toplantıya başlamadan önce ifade ettiğim gibi benim yine cenazem buraya gelecek. Belki buradaki arkadaşlarımın birçoğu da aynı duygularla yaşıyor. Orada yaşıyoruz ama burada doğduk. Cenazemiz de buraya gelecek. Biz bu toprakların sahibiyiz. Biz bu topraklarla hasret içerisinde gurbette yaşayan Trabzonlarız. Dolayısıyla bunun böyle algılanması gerekir. Biz buraya geldiğimizde işte Trabzon, işte dışarıdaki Trabzonlular, İstanbullular gibi söylemleri de çok da hazmedemiyoruz ya da bunu biraz kırıcı olduğunu düşünüyoruz. Oysa biz gerçek sizin gibi Trabzonlularız ve bu şehirden çıkmış, gurbete gitmiş Trabzonlularız. Bizim de bu şehrin geleceğinde ve şu anki durumunda söz hakkımız var. Bu yaklaşan yerel seçimler dolayısıyla bir aday adaylarımız var. Adayların belirlenme süreci var. Bu süreç içerisinde gurbetteki Trabzonluların da söylemlerinin, beklentilerinin dikkate alınması bizim temennimizdir. Doğru olanın da bu olduğuna inanıyorum. Çünkü burada 750 bin Trabzonlu yaşarken ben sadece İstanbul'daki Trabzonluları ifade edeceğim. 1,5 milyon Trabzonlu İstanbul'da yaşıyor. İzmir'deki, Bursa'daki, Ankara'daki ve diğer illerdeki Trabzonları saymıyorum. Onları sayarsak rakam çok daha yüksek bir rakamdır. Ve şu sıkıntı da var. Burada yaşayanlar belki bunun farkında değiller ama İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizin yeni kuşak Trabzonlu olduğunu söylemekte biraz çekimser davranıyor. Bu bizim için bir handikap, bir endişe. Dolayısıyla göğsünü gere gere ben Trabzonluyum diyebilmesi için, dedirtebilmek için bir gayret içerisindeyiz. Dolayısıyla bağlarımızı güçlendirmek ve kuvvetlendirmek durumundayız. Aksi halde 2, 3, belki 5 kuşak sonra kökeni buraya dayalı olan Trabzonlular ben İstanbulluyum diyecek. Ama biz demiyoruz. Demeyeceğiz. Çocuklarımıza sözümüz geçtiği kimseye de dedirtmeyeceğiz. Tabii ki İstanbul'u da çok seviyoruz ama bizim şehrimiz Trabzon. Biz Trabzonluyuz. Trabzon kimliği taşımanın da bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Hep de böyle olsun istiyorum. Böyle kalması için de STK'lar olarak, STK temsilcileri olarak elimizden geleni de yapmaya gayret edeceğiz.
Sayın Başkan, <clears throat> önümüzdeki hafta sonunda zannedersem İstanbul'da İstanbul Dernekler Federasyonu'nun bir faaliyeti var. Siz de Trabzon Federasyonu olarak bunu Şubat ayı içerisinde yapmıştınız. Bu hafta sonu yapılacak olan Feshane'deki şenliklere siz Trabzon Federasyonu olarak katılacak mısınız? İkincisi, İstanbul'da iki tane Trabzon Federasyonu olması Trabzonların gücünü kırıyor mu? De zannedersem aranızda bir dava da söz konusu, isim anlamında bir dava da söz konusu. Bütün bu konularla alakalı düşüncelerinizi almak istiyorum.
Zihni Bey, öncelikle sorunuz için teşekkür ediyorum. Evet, sizin de belirttiğiniz gibi 24 Şubat Trabzon'un Kurtuluş Günü münasebetiyle biz Trabzon Federasyonu olarak İstanbul'da Feshane'de 21-24 Şubat tarihlerinde Trabzon Günleri etkinlikleri düzenledik.